Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte işte bir uygulamanın ismini unuttum. Bugün sizlerle birlikte şey yapacağız. Kedi çizeceğiz. Ama detaylı olacak. Bir dakika arkadaşlar. Rastgele yapıyorum şu an. Heh. Ama böyle bir kedi amcık tabii ki çıkayım mı? İlk fırçadan ha, doğru ne? Ne oldu lan? Lan? Yapamadım. Aa. Ha şeydeymiş, o yüzden yapamıyormuş. Neyse. İlk böyle bu tane bir böyle çizeceğiz. Bir böyle, bir böyle. Böyle bir şey oldu şimdi. Detaylarına geçelim. Ben güzel bir kedi yapmak istiyorum. Yani ya kedi çok kötü oldu. Şimdi ama renk kedi değil de böyle çok değişik bir şey yapıp onu karıştıralım birbirleriyle. Mesela atıyorum birazcık bundan, birazcık bundan, sonrasında birazcık bundan, birazcık şundan. Arkadaşlar bana hangi renkleri yapmamı istiyorsanız yaparım. Birazcık bundan, birazcık bundan. Şimdi şey yapalım, bir renklere bakalım. Şöyle iki mor, kırmızı, mor, böyle bir renk. Böyle bir sürü renkler var. Birazcık daha renk yapalım. Birazcık karışık olsun. Ama değişik renklerde falan. Ama güzel renkleri olsun arkadaşlar. Yorumlara yazın istediğiniz kadar. Yani mesela 10 tane renk yazabilirsiniz. 20 tane renk yazabilirsiniz. Benim için hiç sıkıntı yok. Yaparım. Hemen şimdi başlayalım. Ama birazcık büyütelim. Ne oldu? Bu çok büyük oldu. Heh, böyle. Hemen karıştır, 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 karıştır. Ortaya da böyle karıştır, karıştır, karıştır. Hoppala, hoppala, hoppala. Açayım böyle. Gelsin. Heh. Şu an çok güzel oldu. Bence şu an çok güzel oldu. Birazcık ortasını yapalım.
Evet, ortası da çok güzel. Şöyle renkler, detaylar. Ah, bence çok güzel oldu. Şimdi diğerine geçelim. Hemen bunu kaydedelim. Fotoğrafı kaydet. Ok. Şimdi bir tane bir şeyin nasıl yaptım hemen. O psiko psiko. Ay, yanlışlıkla buraya girdim yine. Galeriye dön. Aa, bunu ya kapat. Heh. Ben şu ana kadar bunları yaptım. Ya bu kuzenim işte. Kuzenlerim var. Yani güzel oluyor. Hemen şunu nasıl yaptım göstereyim. Böyle yaptım. Hemen bunu hızlandıralım şöyle. Hoppala, tık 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 tık. Çok değişik oldu, değişik. Bakın böyle. Sonrasında şimdi ay buradan değil de pardon. Resim yerleştirip bir bakalım. Albümlerimde neler varmış. Albümlerimde bir şeyler var ama kötü bir şeyler var. Aa dur. Kimi yapayım kimi? Hemen. Tabii ki pum. Bastık. Bir şey bir şey. Ya hadi abicim ya. Neyse. Şimdi ilk saçının rengine. Ay dur. İlk buraya giriyorum. Buradan buraya basıyorum. Saçının rengi böyle güzel olsun. Mesela bu olabilir. Bu olabilir. Bu. Bence bu olsun. Tıp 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 tıp. Tıp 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 tıp. Tıp tıp tıp.
Hemen hoppala hoppala hoppala. Çok güzel oluyor. Hemen göz rengini de pembe yapacağım. Aa, gözleri tim görünmüyor ama neyse. Kaşları hemen. Başka dudakları hangi renk olsun? Hemen bakayım. Seçemedim. Çok kararsız kaldım ya. Pembeye ne yakışır? Bu arada kıyafetin rengini de değiştireceğiz. Ne yakışır, ne yakışır, ne yakışır? Böyle bir mavi deneyelim. Bence güzel oldu. Tamam. Şimdi hemen kıyafetin rengini yapalım. Kıyafetin rengi de bence güzel bir şey olsun. Açık yeşil olsun. Ay. Şöyle. Boyuyorum. Bu arada arkadaşlar bugün, dur pardon. Yarın çok güzel bir video gelecek. Yani o kadar da güzel değil de çok fazla bir şey çekemedim. İzin vermediler. Kent Park'a gittim Manisa'da. Yani ben zaten Manisa'da yaşadığım için. O yüzden ay çok kalabalıktı. Aşırı kalabalık olduğu için de ben şey yapamam. Çok fazla çekemedim işte. Şeylere gireceğim. Önüme geçiyorlar. Yani çok fazla giremedim. O yüzden kusuruma bakmayın.
Çok güzel oldu. Bir dakika. Çok da güzel olmadı. <laughs> Çok da güzel olmadı. Hemen yanları düzeltelim. Düzelt, düzelt, düzelt. Bir sol. Hemen saç yerini düzeltelim. Hemen gözlerini düzeltelim. Hemen ağzını düzeltelim. Şimdi birazcık daha kıyafetlerini düzeltelim. Düzeltiyorum, düzeltiyorum, düzeltiyorum. Çok güzel oldu. Şimdi galeriye fotoğrafı kaydet. Ok. Şimdi bir şey daha yapalım. Bu arada arkadaşlar, ben şu an tablet kalemimle yapıyorum. Dın dın. Burada. Bu sefer kim yapalım? Bence Feride'yi yapalım. Ben bu ara şey yaptığım için, YouTube'dan kaydettiğim için böyle oluyor maalesef. Hemen şöyle şunları kapatalım. Görmesini istemez belki. Zaten görünmesin, ben de istemem. Kapat kapat kapat. Kapat kapat. Kapan kapan kapan. Kapatıyorum bunları. Kapatıyorum, kapatıyorum, kapatıyorum. Kapatıyorum, kapatıyorum. Kapatıyorum, kapatıyorum. Tamam, kapattım. Belki görünmesini istemiyor, o yüzden kapattım bu ara. Hemen birden iki çıkardım. Hemen rengi geçtim. Renkten Feride özel bir renk yapalım. Bir sol. Bak bak. Feride. Feride'nin en sevdiği renk mor olduğu için onun saçlarını mor yapacağım ama böyle güzel bir mor olacak. Mesela bak, bu çok güzel oldu. Bir tane daha böyle kara mı yapsak? Bir tane daha böyle yapalım. Birazcık açık oldu. Üzerine tam bu renk. Bir de bu. Renk, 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 renk. Bak ya, bu renk çıktı ya. Şu gördüğünüz.
Ben nasıl şey kapatacağımı hiç bilmiyorum, rengi kapatacağımı. O yüzden rastgele renk seçiyorum. Aynı renge benzer bir şey çıktı. Bunları seçiyorum. Bunları seçiyorum, seçiyorum, seçiyorum. Böyle bunlar çıktı. Şimdi mor alalım. Alttan, üstten. Hazır mısın? Aa, tuttur tuttur beni. Haydi Allah kullan beni. Salla salla beni. Bak ne hale koydun beni. Güzel oluyor, güzel oluyor. Kendinizi hiç bozmayın. Hoppala hoppala hoppala. Hemen küçük halleri getirelim. Diğer kalan saçları da yapacağız. Yaptık bile. Şimdi sıra böyle geldi bunlara. Gözlerine, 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 gözlerine kurban olayım. Tamam. Şurası kalmış, yapayım. Dudağı hangi renk olsa. Tık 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 tık. Acaba hangi renk? Şu bir koyu olsun ya. Top. Top. Böyle oldu. Elbisesi ne olsun? Tek şu olsun ya. Tok. Top hop hop. Hop hop. Hemen. Böyle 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 böyle. Yakışacak mı onu hiç bilmiyorum. Bir son. Hemen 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 hemen. Bulaştırıcı gel. Tamam, bulaştırdık. Normalden yumuşak ışığa. <gasps> Oo, güzel oldu. Şimdi bulaştırıcıyla yine işimiz var.
Ah bulaştırıcı. Eh bulaştırıcı. Eh. Bulaştırıcı, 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 bulaştırıcı. Bulaştırıcıyla güzel şeyler yaptım. Hop tıp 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 tıp. Wow. Şimdi birazcık buralarına, buralarına, buralarına. Ve buralarına ve buralarına, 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 hepsine. Şimdi tamam, bu da ok. Çabuk ok. Şimdi gorilliğe geri döndük. Şu ana kadar yaptığımız Feride var, Sıla var, değişik şey var. Karaladığım gibi yapmak. Şimdi güzel bir şey çizelim. Ama güzel bir şey, gerçekten güzel bir şey çizelim. Az daha onu boş kullanma lütfen. Vallahi. Neyse, ne çizelim, ne çizelim. Bir minnoş kedi çizelim. Minnoş kedinin gözleri. Yok, bu kötü oldu. Ha, bu olacak. Minnoş kedinin rengi birazcık bu olacak. Minnoş kedinin çizgileri bu olacak. Minnoş kedinin kulağının içi pembe.
Ne yapayım, karnım ağrıyor.
Böyle olacak. Tamam, çizmeye başlayabiliriz. Dur ya, minnoş kedinin şeyi böyle değil. Böyle. Yok. Bir sol, bir alttan, üstten. Hazır mısın? Aa, tuttur tuttur beni. Haydi yalan beni, salla salla beni. Bak ne hale koydun beni. Böyle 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 yapıyoruz. Birazcık böyle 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 yapalım. Hemen böyle.
Tamam, güzel oldu. Şimdi bu arada arkadaşlar bana kötü yorum atanlar var. Yani bir kişi var, onda sinir olurum zaten. Yani beni sevmiyorsanız yorum zaten atmayın. Yani sevmiyorsanız zaten yorum atmayın. Ben yemin ederim böyle çok üzülüyorum. Yani şimdi bu tamam kötü oldu ama güzelleştireceğim ben bunu. Böyle kötü oldu değil mi? Ama ben şimdi bunları güzelleştireceğim. Hemen gözleri. Gözlerin için biz ne yapmıştık? Bunu mu yapmıştık? Hı, beyaz lazım bize. Beyaz. Hı. Hemen kısalım biraz. Bir dakika daha yapacağım, bitmedi. Hı, bulaştırıcı gel. En büyük. Oy. Tamam. Ben yanlış mı yaptım yoksa doğru mu yaptım? Bu ne lan? <gasps> Aa! Tüm yaptım gitti. Yani getirmemiş. Ama yumuşak ışıkta. Normale gel. Heh. Tamam. Buradan geç. Heh, tamam. Gel ama bunu direkt sileyim ya. Kötü mü oldu? Çok kötü oldu. Neyse detaylar. Ay! Fırça fırça gelsene, fırça fırça. Fırça. Son alttan üstten hazır mısın?
Aa, tutur tutur beni. Şöyle güzel güzel atıyorum dokunuşları. Atıyorum ama kötü oluyor. Çok kötü oluyor. Aşırı kötü oluyor gittikçe. Gerçekten çok kötü oluyor. Ay. <laughs> Çok kötü oldu. Sileceğim ya. Sil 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 sil. Artık istemiyorum bana. İstemiyorum, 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 istemiyorum. Ah şükür. Şimdi gerçekten güzel bir şey yapalım. Ama rastgele. İlk geliyoruz boyumuza, siyah seçiyoruz. Fulluyoruz şeyi. Sonra rastgele tıkı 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 tıkı. Heh. Şimdi bunu birleştirmem zor olacak. Aslında bir köpek balığı olabilir. Yok ya. En iyisi bir daha yapayım. Bu marka benim marka lazımdı. Marka yaptım kızım kendime. Gerçekten marka yaptım kendime şu an. Bir dakika bir şey bakacağım. Heh, tam kayıtta. Çok güzel bir markam oldu artık. Tak, adak, adak. Tamam. Markimiz böyle. Fotoğraf kaydet, kaydet kızım. Tamam, şimdi silebilirim. Sil, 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 sil. Birazdan bir başka bir şey yaptım. Düşünüyorum. Biraz böyle böyle katalım. Birazcık böyle böyle katalım. Ya hiçbir şey çıkaramadım ya. Böyle. Ay, yemin ederim çok kötü çiziyorum. Aa, böyle bir saçmalık olmaz. Eh diyelim. Oy bu ne? Diyelim ki bunları böyle birleştirdik diyelim. Atıyorum bunları böyle birleşince çıktı. Böyle bir şey. <laughs> Aa. <laughs> Tamam, burası şey. Ama gözlerini yapamadım. Tamam. Yok, bu ne? Çok kötü. Gerçekten güzel bir şey çizeceğim. Buranın markası çizeyim mi? E, P. Burada renkler yaptım. <laughs> Yok be, bu da güzel olmadı. Hangisi? Ne yapayım? Ne yapabilirim? Ne yapabilirim? Düşünüyorum. Evet, yine renkler yapacağım. Rastgele renk seçtim. Bla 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 nim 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 nim. Böyle rastgele seçiyorum. Hop hop nam şati pop pam pam ay bombastik bombastik. Tamam, şimdi özel bomba bombastik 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 bombastik. Birazcık birazcık daha fazlayım sen. Oy. Çabuk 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 çabuk. Çabuk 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 çabuk. Tamam, oldu. İşte sanat eserim. Nasıl sanat eseri? Aslında burada bir şeyler deviriyor. Deli. Tamam, işte sanat eseri. Çok güzel oldu.
Oha, ne güzel oldu.
Evet, hazır abla ben. Ups. Neyse, bir şey yok.
Ben hayatımda olsaydım bunu yapamazdım.
Evet arkadaşlar, böyleydi. Susar mısın Azra? Evet arkadaşlar, böyleydi. Nasıl yaptım resimleri? Bana renkler söyleyin. Ben de daha çok böyle yapayım. Bu arada benim star video, yani kısa videolarım var ya. Onlara yazabilirsiniz işte. Şöyle şu şu rengi yap diye. Yani böyle. Bay bay herkese. Bir dakika, kapatamıyorum. <gasps> Kapatamıyorum. Ay. Bay bay herkese.